Ayakkabı Yan Sanayicileri Derneği sektöre ilişkin sorun ve taleplerini değerlendirmek üzere Peki Şimdi Ne Olacak isimli bir etkinlik düzenledi. Ayakkabı Yan Sanayicileri Derneği Yönetim Kurulu Başkanı Sait Salıcı etkinliğe ilişkin duygu ve düşüncelerini Ekotürk mikrofonlarına aktardı.
Ayakkabı Yan Sanayicileri Derneği'nin Peki Şimdi Ne Olacak temalı toplantısındayız. Yanımızda Yönetim Kurulu Başkanı Sait Salıcı var. Sait Bey, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ederim. Siz de hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Evet, ilk olarak toplantının teması üzerine değerlendirme yapmanızı isteyeceğim sizden. Ayakkabı sektörü şu anda ne durumda ve bundan sonrasında ne olacak?
Abi şimdi bu panel, bu tip birlikteliklerin çok değerli ve çok önemli. Önemsiyoruz. Sektörümüz de önemsiyor. Gelen katılımdan da görüyoruz. Güzel bir teveccüh var. Çünkü insanların konuşmaya ihtiyacı var. İnsanların eteklerindeki taşları dökmeye ihtiyacı var. Konuşmaya ihtiyacı var. Haliyle biz de böyle bir organizasyon düzenleyelim dedik sektör adına. İsmi de çok güzel. Peki şimdi ne olacak? Yani bugün, dün bugünün eseri. Bugün de yarınların eseri olacak ve bizler sektörümüz adına neler yapabileceğimizi küçük odalarda, dar toplantılarda değil de burada masaya yatıracağız bugün. Güzel ekonomistlerimiz var, panelistlerimiz var, sektörün tüm paydaşları burada. Hepsiyle beraber burada sektörün tüm sorunlarını tek tek ele alacağız. Tabii ki her sektörde olduğu gibi bizim sektörde de bir yavaşlama var, düşüş var, kapasitelerde, miktarlarda azalmalar var. Ama bunlar gelip geçici şeyler. Çünkü ben hep söylüyorum, her bolluğun bir darlığı var. Haliyle şu anda darlık yaşıyoruz. Ama bu darlık yaşadığımız süreçte yani pes edip işi bırakmayacağız, kapatmayacağız. Daha farklı neler yapabiliriz diye. O yüzden bu toplantıları düzenliyoruz. Çok değerli.
Evet, aslında sizin de söylediğiniz gibi toplantılar gerçekten çok değerli. Hem de söylediğiniz üzere küçük odalarda değil büyük toplantılarda bunların konuşulması gerekiyor ki çağrılarınız buradan yankı bulsun, yetkililere ulaşsın. Kaldı ki sektör zaten son noktada devletten destek istedi hazır giyim sektörüyle beraber. Bu desteğe ilişkin neler söyleyebilirsiniz? Sektörün şu anda beklentileri tam olarak nedir?
Ya şimdi devletimizden özellikle emek yoğun işleri, yani istihdama katkısı olan işleri mutlaka desteklenmesi gerekiyor. Bunun örnekleri var zaten çünkü dünyada örnekleri var. Devletin bu sektörlere birazcık daha önemsemesi gerekiyor. Birazcık daha elini üzerinden çekmemesi gerekiyor ne olursa olsun. Tabii ki her şeyi devletten beklemiyoruz. Burada geliyoruz, konuşuyoruz, ediyoruz. Burada konuşulan şeylerin sıralaması, yani bizim yapabileceklerimizi biz zaten yapacağız. Ama devletten istediklerimiz şeyleri de devletten ricacı olacağız tekrar. Biz de kapılarını çalacağız her zamanki gibi.
Evet, şimdi bazı sektörlerde yatırımların artık yurt dışına kaymaya başladığını görüyoruz. Yine az önce söylediğim gibi hazır giyim sektörü buna örnek verilebilir. Ayakkabı sektöründe de benzer bir durum var mı? Yatırımlar şu anda nasıl şekilleniyor?
Maalesef var. Birkaç firmamız gitti. Gitmeyi düşünenler var. Orada yapılanmayı düşünenler var. Tabii ki çaresizlik insana her şeyi yaptırıyor. Ayakta kalma mücadelesi. Çünkü bir de işi seviyorlar, iş sevdalılar. Fakat Türkiye'de bu işlerin artık çok pahalı olduğu, maliyetlerin çok arttığı, sanayicilerimizin yüksek enflasyon, Yüksek faiz, düşük kurun arasında böyle mücadele etmeye çalıştığı bir dönemden geçiyoruz. Haliyle bazı firmalarımız burayı bırakıp başka bir şehire, başka bir ülkeye ayakta kalmak adına taşındığını görüyoruz, duyuyoruz. Ama üzücü, ülkemiz adına üzücü ne olursa olsun. Tabii ki bir şey sistemi de yapabiliriz, mutlaka önemli yani. Hani buradaki üretimi de bozmadan gidip orada yapabiliriz ekstra olarak. Ona bir şey demiyoruz. O olmalı mutlaka. Ama siz burayı kapayıp gittiğinizde buradaki istihdam, buradaki iş verdiğiniz, istihdam sağladığınız insanların işsiz kalması demek, sektörün bitmesi demek, sektörün bir daha toparlanamaması demek. Çünkü emek yoğun işler bunlar, insana bağlı işler. Eğer kaybolursa bundan sonraki süreçte tekrar bir daha toparlamak çok zor olur, insanları bir araya getirmek. Haliyle biz de elimizden geldiğince gitmesin diye gayret gösteriyoruz.
Evet, sektörün Türkiye'deki konumunu da bir kenara bırakarak bir de ihracat pazarlarını sormak istiyorum. Bu noktada hem dolar kurunun da etkisiyle ayakkabı sektöründe özellikle kaybettiğimiz pazarlar var mı? Şu an ihracatta ne durumdayız?
Ya şöyle, şimdi pazarlar baktığınızda mesela bir pandemiden sonra o kadar çeşitli yani tedarik zincirlerinde değişmesiyle beraber çok çeşitli ülkelerden buraya müşteriler geldiler. Tabii onlar hep köpük müşteriydi. Hepsi geldiler. O dönemde Çin'in de uzak doğu'nda kapalı olmasından, konteynerlerin fiyatlarının yüksekliğinden kaynaklı geldiler ve geri gittiler. Tabii ki bizim ana ülkemiz, yani ana ihracat ülkemiz Rusya. Orası da hem gerek içerideki üreticilerin artması, işte gerek Çin'in dirsek temasından kaynaklı biz rekabetçiliğimizi o bölgede de kaybettik baktığınızda. Birazcık işte Almanya, Cezayir, Fas, yani o bölgelere daha çok yoğunluk verdik. Oralarda bir artışımız var. Ama bunları özellikle bizim yaptığımız yılda iki defa fuarımız var. O fuarlarla pekiştiriyoruz, davet ediyoruz, daha cazip hale getiriyoruz. Sadece fiyat değil diyoruz her şey, kalite de önemli diyoruz vesaire. Ayakta tutmaya çalışıyoruz o şekilde.
Evet, diliyorum ki bu çabalarınız karşılık bulacaktır. Çok teşekkür ediyorum cevaplarınız için.
İnşallah. Sağ olun. Biz teşekkür ederiz. Sağ olun. Sağ olun.
Evet, AYSAD Yönetim Kurulu Başkanı Sait Salıcı'dan ayakkabı sektörüne ilişkin değerlendirmeleri aldık. Şimdi söz stüdyoda.